Merhabalar, çocuklara hikayeler ve masallar okuyorum. Hikayeler ve masallar okumaktaki amacım yatmadan önce e, masal ya da hikayeler dinleyerek uyumaları.
Çocuklarımıza
Masal ya da hikaye dinleyerek uyursa neler olur? E, bunlardan birazcık bahsetmek istiyorum. E, siz de ta, e, takdir edersiniz ki e, çocuklar ya da büyükler, bu hepimiz için geçerli. E, yatmadan, uyumadan önce en son ne dinlemişsek ya da en son ne izlemişsek e, beynimiz, zihnimiz sürekli bunu tekrar ediyor. E, dolayısıyla son izlediğimiz şeyi sabaha kadar zihnimiz ezber dersleri yaptırılırken de hocalarımızın söylediği şeylerdendir bu.
bazı ediyor.
Derler ki e, çocuklar yatmadan önce ya da arkadaşlar yatmadan önce e, son bir kez tekrar edin, bir okuyun, bir gözden geçirin, daha sonra uyuyun. Çünkü ertesi gün e, sınavda çok daha başarılı olacaksınız. Çünkü zihniniz bunu tamamen artık kodlamış, kabul etmiş olacak. Dolayısıyla e, uyumadan önce çocuklarımız T V izliyorlar, internette, YouTube'da dolaşıyorlar e, ve maalesef gerçekten ne olduğunu bizim bile anlamadığımız, çok hızlı geçen, e, içerisinde farklı farklı mesajlar verilen e, birçok farklı şey izliyorlar. Hepimiz ebeveyn olarak, öğretmen olarak, anne baba olarak e, çocuklarımıza ne izleteceğimizi bilemez durumdayız. E, YouTube'un e, arama motoruna yazı yazmaya başladığımızda ne yazsam, ne arasam, eğitici olsa, öğretici bir şey olsa, güzel bir konuşma olsa gibi birçok şey ben de sizler gibi düşünüyorum. Fakat bunu bulmakta ciddi anlamda zorlandım, zorlanıyorum. Hem bir anne, hem eğitimci, hem de birçok alanda e, eğitim almış, işte masal terapisi, dil ve konuşma bozukluğu, diksiyon gibi birçok alanda eğitim almış biri olarak e, neden ben e, bu konuda ülkemdeki güzel çocuklarımıza e, destek olmuyorum e, diye düşündüm ve böyle bir kanal açmaya, kurmaya karar verdim. E, dediğim gibi çocuklarımızın e, bizim nasıl konuştuğumuzu duyduklarını ve bunu kaydettiklerini de biliyoruz. Dolayısıyla onların kayıtlarında işte milyonlarca izlemesi olan farklı farklı e, konuşmalara sahip YouTuber'lar olacağına daha düzgün bir Türkçe, doğru bir diksiyon olması e, hepimizin isteği. E, örnek vereyim, YouTuber konuşuyor, konuşurken e, arkadaşlar diyerek hitap ediyor. Arkadaşlar, arkadaşlar, Allah Allah dedim. Acaba bilmediğim bir kelime mi? Hani e, kazanmamış olduğum bir kelime mi diye düşündüm ama maalesef e, Dikkatli bir şekilde aldım, dinledim sonuna kadar. Aslında arkadaşlar demek istiyor orada. Fakat herhalde e, orada bir renk mi katmaya çalışılıyor bilmiyorum. E, sanırım böyle fark kazandığında daha iyi olduğunu düşünüyorlar. E, arkadaşlar yerine arkadaşlar diye hitap ediyor. Bu çok acı. Belki komik geliyor, gülüyor çocuklarımız falan ama gerçekten acı. Çünkü Türkçeyi ne kadar doğru ve güzel e, konuşursak e, çocuklarımız da o kadar doğru ve güzel konuşacak. sıfır altı yaş deriz, hatta yedi yaş diyelim. sıfır yedi yaş, yedi yaşa kadar çocuklarımız ne gördüyse, ne duyduysa, bizden ve çevresinden ne aldıysa onu e, boş olan şemalarına yerleştiriyor ve ondan sonra da hani e, sevgili Barış Manço'nun dediği gibi yediden yetmiş yediye kadar da bunu taşıyıp götürüyor. Yani yedi yaşa kadardır insanın gelişim süresi aslında. E, tabii bundan sonra yedi yaşından sonra almıyor mu, öğrenmiyor mu, değişmiyor mu? Tabii ki. E, yedi yaşından sonra da insan kendini geliştiriyor, değiştiriyor. Fakat en önemli, en kritik yaş, e, en önemli yerleri, şemaları doldurduğu yaş yedi yaşına kadar olan süre. E, ve bunu bir ömür taşıyor. Dolayısıyla biz bir ömür e, taşıyacağı bu bilgileri, bu duyduğu, gördüğü, yaşadığı, hissettiği şeyleri doğru bir şekilde onlara aktarmakta e, sorumluyuz. E, dolayısıyla o zaman hep beraber el ele güzel bir şeyler yapalım. E, bu konuda hepinizden destek istiyorum. Öğretmenlerden, anne babalardan ya da e, yanında çocuk yetiştiren ebeveynler, herkes olabilir. Anneanne, babaanne, dede, bakıcı vesaire. E, hepinizden destek istiyorum kanalıma. E, siz ne kadar bana destek olursanız ben de e, araştırmalarımı daha da artırıp e, daha da fazla video çekip çocuklarımıza daha da çok ulaşmak için çalışacağım. E, masal sadece tabii ki bunu YouTube'dan beni açın, dinletin, izletin demiyorum ama e, lütfen çocuklarımıza masal okuyun, hikayeler okuyun. Ben özellikle okuduğum masalları daha seçici olmaya çalışıyorum. E, hangisini verirsem çocuklarıma okursam e, onlar için çok daha faydalı olur diye. İlk etapta Adam Olmuş Çocuklar serisiyle başladım. Çünkü Adam Olmuş Çocuklar serisinde Türk büyükleri anlatılıyor. Gerçekten benim bile adını duyduğum ama hiç hayatını okumadığım ya da merak etmediğim ya da duymadığım e, büyüklerimizle karşılaştım. <laughs> Gerçekten çok acı e, ve çok mutlu oldum. Yani ben de bu yaşta onlar kadar küçük değilsem de e, tanışmış olmakla Müşerref oldum. Onların da Adam Olmuş Çocuklar serisindeki Türk büyüklerini tanımalarını, onlardan ilham almalarını, onlar gibi hayaller kurup çocuk yaşta onlar gibi yapmak istedikleri şeye nasıl gittiklerini görmelerini, duymalarını istiyorum. Ve dolayısıyla masal dinlemeleri, hikaye dinlemeleri, atalarımızı, büyüklerimizi öğrenmeleri onların problem çözme yetisini artıracak. Onların dil ve konuşma sıkıntılarını giderecek. Dolayısıyla bol bol çocuklarımıza masal ve hikaye okutalım. Okuyamıyorsa lütfen biz okuyalım. Ve dediğim gibi gece de yatmadan önce bu tarz videolar tercih edilirse ya da siz okursanız çocuklarınıza sabaha kadar zihni onu tekrar edecektir. Öyle de bir güzellik yaşatırsınız. Her açıdan e, bende ne varsa doğru bir şekilde üzerine koyarak aktarmaya çalışacağım bir kanal. E, hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, çocuklarımızı çok seviyoruz. Onlar bizim geleceğimiz. E, onlar için her şeye değer. Görüşmek üzere.